Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda ise Sivas Kongresi'ni, Amasya Genelge, Amasya görüşmelerini, bundan sonraki süreçte temsil heyetinin Ankara gelişini, son Mebuslar Meclisi'nin açılışı ve İstanbul'un işgali, İstanbul işgalinden sonra 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını anlatacağız. Sevgili gençler, burada Sivas Kongresi'ne giriş yapalım. Sivas Kongresi 4 ve 11 Eylül 1919 yılı arasında yapılan bir kongredir. Arkadaşlar hatırlayın, bundan önceki videomuzda ne demiştik? Erzurum Kongresi'ni Sivas Kongresi'nden ayıran bazı maddeler vardı. Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgeseldi. Aldığı kararlar ulusaldı. Sivas Kongresi her açıdan ulusal bir kongredir. Bunun Erzurum Kongresi'nden ayıran birinci maddesi. Daha sonra diğer maddemiz, Erzurum Kongresi'nde 9 kişilik bir heyet varken Sivas Kongresi'nde bu heyet 15 kişiye çıkmıştı. Sevgili arkadaşlar, Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında toplanmaya başlamıştı. Arkadaşlar, manda ve himaye kesin olarak, gençler buraya dikkat edin, kesin olarak reddedilmiştir. Yani bu maddeyi neyden ayırıyoruz? Erzurum Kongresi'nden ayırdığımız bir maddedir. Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye reddedilmişti ama burada kesin bir şekilde son kez reddediliyor. Kesin soru gelme olasılığı yüksek olan bir yerlerden birisi burası. Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm dediği ve bizzat hedef belirttiği kongre Sivas Kongresi'dir. Temsil heyeti, sevgili arkadaşım burası çok çok önemli. Ali Fuat Cebesoy'u nereye? Batı cephesine atama yapmıştı. Ve bizzat Batı cephesinde Kuvayi Milliye'nin başına atamıştı. Bu da neyi gösteriyor arkadaşlar? Temsil heyetinin bir hükümet gibi davrandığını ve temsil heyetinin yürütme yetkisinin kullandığının bir göstergesidir. Sevgili gençler, soru gelebilir. Sivas Kongresi'ni Amasya Kongresi'nde, Sivas Kongresi'ni Erzurum Kongresi'nden ayıran özelliklerimiz. Birinci, ikinci ve üçüncü özelliğimiz. Bunu Erzurum Kongresi'nde detaylı anlatmıştık. Burada Mustafa Kemal Atatürk soru şöyle gelebilir. Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm dediği kongre hangi kongre? Sivas Kongresi. Temsil heyetinin Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine atması neyin göstergesi?
Kongre özellikle temsil heyetinin yürütme yetkisinin kullandığı bir göstergesidir. Soru gelme olasılığı çok yüksek yerdir arkadaşlar. Temsil heyetinin Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine atması temsil heyetinin yürütme yetkisinin kullandığı bir göstergesidir. Arkadaşlar, Sivas Kongresi ulusal bağımsızlık açısından çok önemli bir kongredir. Özellikle Erzurum Kongresi'ni iyi bildikten sonra Sivas Kongresi'nde işimiz daha da kolaylaşacaktır. Niye sevgili gençler? Çünkü Erzurum Kongresi'nin maddeleri pek fazla değişiklik göstermeyerek aynen Sivas'ta da geçerli olacak. Sadece birinci, ikinci ve üçüncü, üç tane maddemizde bir değişiklik var. Diğerlerinde pek de fazla bir değişiklik yok. Tabi Sivas Kongresi'nde özellikle temsil heyetinin bir hükümet gibi hareket etmesi arkadaşlar, özellikle Ali Fuat Cebesoy ataması bir hükümet gibi hareket ettiğinin bir göstergesidir. Sevgili arkadaşlar, Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal Atatürk nereye? Amasya görüşmesine katılacaktır. Sevgili gençler, tabi Sivas Kongresi'nde atladığımız bir nokta var. Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye gazetesinin çıktığında bilmenizde bir fayda var. İrade-i Milliye. İrade-i Milliye gazetesi. Yani Mustafa Kemal Atatürk Sivas Kongresi'nde bizzat bu gazeteyi çıkaracak ve bu gazete nedir arkadaşlar? İrade Milliye gazetesi olarak da bilmemize fayda var. Arkadaşlar, Amasya görüşmesi 20 ve 22 Ekim 1919 yılları arasında yapılan bir görüşmedir. Amasya görüşmesi başlamadan önce arkadaşlar, İstanbul hükümeti aslında Mustafa Kemal Atatürk'ü, yani Anadolu'daki bağımsızlık hareketini biraz daha basite alıyor ve onları tanımak istemiyor. Ancak bizzat burada sevgili arkadaşlar Ali Rıza hükümetin başındadır ve Ali Rıza hükümetin başına gelerek Mustafa Kemal Atatürk'le bir görüşme yapmayı kabul edecektir. İstanbul hükümetin teklifiyle sevgili gençler Mustafa Kemal Atatürk ne yapacaktır? İstanbul hükümetiyle görüşme yapmayı kabul edecektir. İstanbul hükümeti adına görüşmeye gelen kim? Salih Paşa'dır. Peki Temsilciler Kurulu'nun adına görüşmeye gelen kişi kim? Mustafa Kemal Atatürk, Rauf Orbay ve Bekir Sami Kunduh diye bilinen bir şahıs arkadaşlar. Ve burada Mustafa Kemal Atatürk ile Salih Paşa, yani Mustafa Kemal Atatürk, Rauf Orbay, Bekir Sami bir de Salih Paşa arasında görüşmede 3 tane açık, 2 tane gizli olmak üzere 5 tane protokol olacaktır sevgili gençler. Ve burada bu protokollerde özellikle karşılıklı bir şekilde hem Mustafa Kemal Atatürk'ün bazı istekleri olacak hem de Salih Paşa'nın bazı istekleri olacaktır. Tabi bunlar soruda gelme olasılıkları biraz daha düşüktür ama bilmenizde fayda var.
Arkadaşlar, bu kongrenin amacı nedir? Yani soru gelirse, bu kongrede soru gelirse nereden gelir diye soru gelirse İstanbul Hükümeti adına kimler gelmiştir görüşmeye? Temsilciler Kurulu adına kimler gelmiştir görüşmeye? Bir de burası. Önemli dedim, yani kongrenin önemi nedir? Kongrenin önemi İstanbul Hükümeti ilk kez, çok dikkat edin arkadaşlar, Temsilciler Kurulu'nu ve ulusal hareketini ne yapacaktır? Hukuken tanıyacaktır. Yani burada bir görüşme yapılıyor ve bu görüşmede İstanbul Hükümeti yani Osmanlı Devleti kimi tanıyacak? Temsilciler Kurulu yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ve arkadaşlarının yaptığı faaliyetleri tanıyacak, onların başlattığı ulusal hareketi tanıyacak, onların kurtuluş mücadelesini ne yapacaktır? Hukuken tanımaya başlayacaktır. Ve burada alınan kararlardan en önemlisi Mebusan Meclisi'nin açılması kararlaştırılmıştır. Tabi Mebusan Meclisi'nin nerede açılacağı kesin bir şekilde belirtilmiyor. Niye? Burada Mustafa Kemal Atatürk Mebusan Meclisi'nin aslında İstanbul'da değil de Ankara'da açmayı düşünüyor. Ama İstanbul hükümeti de buna karşı çıkacaktır muhtemelen ve böylece Mebusan Meclisi'nin nerede açılması kesin değil ama Mebusan Meclisi'nin burada açılması kararlaştırmıştır. Sevgili gençler, bir daha söylüyorum. Erzurum Kongresi'ni iyi bildikten sonra Sivas Kongresi'nde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ve Sivas Kongresi Erzurum Kongresi'ne ayıran özellik her açıdan ulusal olması, 19 kişilik heyetin 15 kişiye çıkması, manda himayenin kesin reddedilmesi ve Sivas Kongresi'nde en çok çıkan sorulardan birisi hükümet gibi hareket etmesi, yani yürütme yetkisini kullanması, temsil kurulunun hükümet gibi hareket ettiğini göstergesi. Amasya görüşmesinde sevgili gençler çıkabilecek sorumuz özellikle İstanbul hükümeti ilk kez Temsilciler Kurulu'nun ve ulusal hareketini ne yapıyor? Hukuken tanımış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, <clears throat> Amasya görüşmesinden sonra Temsilciler Kurulu 27 Mayıs 1919 yılında Ankara'ya gelmişti. Tabi bunların istediği neydi? Bunların istediği özellikle Amasya görüşmesinde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılmasıydı. Ve burada Osmanlı Mebusan Meclisi 12 Ocak 1920 yılında açılacaktır. Ve açılmasında bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün istedikleri bazı şeyler vardı. Atatürk bizzat burada meclisin Özellikle meclis içerisinde Müdafaa Hukuk grubunun kazanmasını istiyor. Ancak burada seçimi kazanan grup Felah-ı Vatan grubu olacaktır. Ve Atatürk bizzat burada meclis başkanı olarak seçilmek istiyor. Ancak meclis başkanı seçilmeyecektir. Meclis başkanı kimi seçiyorlar? Reşat Hikmet'i meclis başkanı olarak seçecekler. Sevgili gençler, burada Mustafa Kemal Atatürk Erzurum milletvekili olarak nereye? Son Mebusan Meclisi'ne katılacaktır. Sevgili gençler, soru mutlaka geliyor. Mustafa Kemal Atatürk son Mebusan Meclisi'ne hangi sıfatla katılmıştır? Erzurum milletvekili olarak meclise ne yapıyor? Katılıyor. Sevgili gençler, burada dikkat etmemizde gereken bir husus var. Son Mebusan Meclisi nerede açılıyor? İstanbul'da. Atatürk burada Erzurum Milletvekili olarak seçildiği halde o son Mebusan Meclisi'ne bizzat katılmıyor. Sebebi ise İstanbul'un risk altında, İstanbul'un risk altında olması sevgili gençler ne yapılacak? Atatürk'ün buraya gitmesini engelleyecektir. Arkadaşlar, Misak-ı Milli kararları burada kabul ediliyor. Peki şurada şöyle bir soru gelebilir. Peki hocam, madem son Mebusan Meclisi açılıyor, İtilaf devletleri niye buna karşı çıkmıyor? İtilaf devletleri son Mebusan Meclisi'nin İstanbul hükümetinin istediği şekilde hareket edeceğini düşündüğü için burada bu meclisin açılmasına izin veriyor. Ancak bu meclis hiç de beklenmeyen bir karar alıyor. Ne yapıyor? Misak-ı milli kararlarını yayacaktır. Ve misak-ı milli kararları bu mecliste kabul edilince milli mücadele kararları artık resmiyette kendini gösterecektir. Ve misak-ı milli kararların kabul edilmesiyle İtilaf devletleri arkadaşlar 16 Mart 1920'de ne yapacaktır? İstanbul'u resmen işgal edecekler. Bakın dikkat edin sevgili gençler. Misak-ı milli kararları kabul edildikten sonra İtilaf devletleri 16 Mart 1920 yılında İstanbul'u resmen işgal ediyor. Çünkü burada İtilaf devletleri misak-ı milli kararların yayılacağından emin değillerdi. Yani böyle bir şeyin olacağını bilmiyorlardı. Ancak böyle bir şey gerçekleşince İtilaf devletleri ne yapıyor? 16 Mart 1920 yılında İstanbul'u resmen işgal etti. Ve İstanbul'un işgaliyle birlikte arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları ne yapacaklar?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 23 Nisan 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuracaklardır. Yani İstanbul işgal edildikten sonra Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları artık şunu çok iyi bilecekler. Artık işin İstanbul'da olmayacağını ve yeni bir devletin kurulması gerektiğini ve bunun artık İstanbul hükümetiyle yürümeyeceğini, yeni bir devletle yürüyeceğini çok iyi bildikleri için ne yapacaktır? İstanbul'un işgalinden sonra 23 Nisan 1920 yılında 1. TBMM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulacaktır. Peki sevgili gençler, Misak-ı Milli kararlarında ne gibi kararlar vardır? Buraya dikkat edelim. Kelime anlamı milli bağımsızlık yemini olan Misak-ı Milli, sevgili gençler, sizin için burayı bir kodlama yaptım. Ve burada Misak-ı Milli kararlarıyla ilgili soru gelme olasılığı çok yüksektir gençler. Dikkat edin, çok çok soru geliyor burada. Misak-ı Milli kararları gelince, soru gelince sorunun hemen yanına kara borsa diye bir kodlama yapın. Kara borsada ne var? Kapitülasyonlar, boğazlar, Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar, referandum, sınırlar ve azınlık vardır sevgili gençler. Misak-ı Milli kararlarında özellikle ne gibi kararlar almışlar? Kapitülasyon. Buradan biraz bahsedelim. Kapitülasyonlardan kastım, özellikle kapitülasyonların olması bizim ekonomik bağımsızlığımıza ters olan bir düşüncedir ve burada kesin bir şekilde kapitülasyonların reddedilmesi söz konusudur. Diğer konumuz boğazlar konusu. Boğazlarda ticaretin geçmesi uluslararası devletlerin belirleyeceği bir kararla belirlenecek. Yani kararların tek bir devlet değil de bütün devletlerin ortak kararlarıyla diğer devletlerin ticaret gemileri ne yapacak? Geçme hakkını bulacaktır. Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar. Yani Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları şunu çok iyi biliyorlar. Osmanlı Devleti 3 kıta yayılan bir devletti. Ve bu şeylerden sonra arkadaşlar, Son Mebusan Meclisi'nden sonra özellikle Anadolu'nun yer yer işgal edilmesinden sonra artık Osmanlı toprakları zaten küçülme haline gelmişti ve borçları artık diğer devletlerin verme kararları alındı. Yani şunu bileceğiz. Burada Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar diğer devletler tarafından da taksim edilecek. Yani bölüştürülecek. Çünkü niye? Örneğin Orta Doğu'nun toprakları artık Osmanlı'nın elinde değildir. Orta Doğu'da olan devletler Osmanlı Devleti'nin elinde, Osmanlı'dan kalan borçları ne yapacaktır? Ödeme yoluna girecektir. Örneğin Balkan toprakları benim elimde değil. Balkan toprakları artık elimde olmadığı için burada Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar o devlet, o topraklarda kim yaşıyorsa o devletler verecektir. Bu da Misak-ı Milli kararların içinde yer alan önemli bir noktadır. Bizim için en çok sorulardan birisi referandum konusudur. Sevgili gençler, bildiğiniz üzere Batı Trakya, Arap memleketleri yani Orta Doğu toprakları ve Evliya-i Selase. Evliya-i Selase'den kastım Kars, Ardahan ve Batum sevgili gençler. Kars, Ardahan ve Batum. Kars, Ardahan ve Batum. Burada bilmenizde fayda var sevgili gençler. Referandumdan kastım halkın oy kullanması, halkın referanduma gitmesi. Sevgili gençler, Batı Trakya konusunda, Arap memleketleri konusunda, Evliya Selesi konusunda Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları ne diyecekler? Kardeşim, burada biz neyi baz alacağız? Ulusal egemenliği baz alacağız. Yani halkın görüşleri söz konusu olacaktır. Diğer önemli bir konumuz sınırlar konusu. Sınırlarda şunu çok iyi bilmemizde fayda var. Sınırlar konusunda biz özellikle Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan önceki sınırlara geri dönüş yapacağız. Yani Mustafa Kemal Atatürk şunu bizzat belirtiyor. Kardeşim, biz Mondros'tan önce hangi sınırdaydık? Bizim için geçerli olan sınırlar orası. Yani Musul, Batum gibi yerler bizim elimizdedir. Bizim elimizden alamazsınız diyecektir. Daha sonra azınlık meselesi. Mustafa Kemal Atatürk burada ve arkadaşları burada Misak-ı Milli kararlarında bizzat şunu belirtecekler. Azınlıkların bizim milli mücadelemizi engelleyecek herhangi bir ayrıcalık verilmeyecek ve azınlıklara böyle bir ayrıcalık verilmeyecektir. Sevgili gençler, bir daha tekrar ediyorum. Misak-ı Milli kararları bizim için çok önemli. Misak-ı Milli kararlarıyla ilgili soru gelirse milli bağımsızlık yeminidir. Soru gelme halinde kara borsa yazıp kara borsanın içini doldurmanız. Yani Misak-ı Milli'de kapitülasyonla ilgili kararlar var. Boğazlarla ilgili kararlar var. Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar meselesi var. Referandum var. Referandumda Batı Trakya, Arap memleketi, Evliya Selase için oy kullanması var. Burada hangi millet daha fazlaysa bu topraklar onların elinde olacak. Sınırlar konusu var. Sınırlarda asla taviz verilmeyecek. Yani Mondros'tan önceki sınırlara geri döneceğiz. Azınlıklar milli mücadelemizi, milli egemenliğimizi sınırlayacak herhangi bir azınlıklara herhangi bir ayrıcalık verilmeyecek. Sevgili arkadaşlar, son Mebusan Meclisi'nden sonra arkadaşlar ne yapılacak? Mustafa Kemal Atatürk 1920'de, yani 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açacak. Sevgili gençler, burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. Onu da şuraya bir not yazıyorum. Not yazıyorum. Çok önemli ve soru gelme olasılığı %200'dür, 300'dür diyebiliriz. Arkadaşlar, Misak-ı Milli'de hiçbir şekilde milli egemenlikten bahsedilmiyor. Bahsedilmiyor. Arkadaşlar dikkat edin. No, Misak-ı Milli'de hiçbir şekilde milli egemenlikten bahsedilmiyor. Sadece milli bağımsızlık yeminidir. Yani bu kapitülasyon, boğazlar, Osmanlı'dan kalan borçlar, referandum, sınırlar, azınlık kim için? Milli bağımsızlık içindir. Ve sevgili gençler, bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ne yapacaksınız? Dersi sürdüreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, tarih konularımız burada sona ermiştir. Sizin için inşallah verimli olacak olan videolar çektik. Sevgili gençler, burada dikkat etmemizde gereken önemli şeyler var. Tarih biliyorsunuz özellikle sözel öğrenciler için TYT dahil 26 soru çıkıyor. Eşit ağırlık öğrencileri için ise TYT dahil 16 soru çıkıyor. Ve burada özellikle sözel öğrencilere ve eşit ağırlık öğrencilere <clears throat> söyleyeceğim şey şudur. Tarihte özellikle AYT konularına hakim olun. Yani tarihte bilgilerin sağlam olduğu sürece siz TYT sorularını iyi yapıyorsunuz. Çünkü TYT'de zaten 5 soru çıkıyor ve bir 5 tane soruya da hakim olma olasılığınız daha fazladır. Ancak AYT kısmında eşit ağırlık öğrencileri 11 sorudan ve sözel öğrencileri 21 sorudan sorumludur. Sözel öğrencileri AYT konularında özellikle bilgi kısmına hakim olun. Siz bilgi kısmına hakim olduğunuz sürece hem TYT konularını hem AYT konularını çok çok daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Sizin için inşallah bu videolar verimli olmuştur. Tekrardan size başarılar dilerim.